Artık kimsenin üzülmesini istemiyorum. Pelin'le evlenmeyeceğim. Ondan ayrılıyorum.
Macit, sen ne diyorsun?
Bunu yapamazsın. Öyle bir şey olmayacak. Anladın mı?
Kerim, sakin ol.
Pelin'le evleneceksin. O kadar.
Asla! Bu evliliği unutun. Sevmediğim biriyle evlenmeyeceğim. Dayanamıyorum artık. Yeter. İkinizin de bildiği gibi ben Neriman'ı seviyorum.
Yazıklar olsun sana. Bir kenar mahalle kızı için bizi düşürdüğün duruma bak.
Baba! Neriman hakkında kimse böyle konuşamaz. Sen de.
Neriman bu eve getiremezsin.
Baba sana yeter dedim.
Macit, lütfen bunu bize yapma.
Asıl siz bana bunu nasıl yaparsınız? Benim istemediğim, sevmediğim biriyle beni evlenmeye zorluyorsunuz. Bu evlilik oyunu senin için kabul ettim baba. Ama artık dayanamıyorum. Anladın mı?
Biz senin mutluluğunu istedik.
Mutluluk mu? Ben böyle mutluluk istemiyorum anne. Ben Neriman'ı istiyorum. Onu seviyorum.
Eğer o kızla evlenirsen
Tamam. Her türlü tehdidinize, her cezaya, mutsuzluğa, hatta yoksulluğa razıyım. Oldu mu? Tamam mı?
Ya Pelin?
Umurumda değil. Pelin'e ne olduğu, ne olacağıyla ilgilenmiyorum.
aile şerefimizi rezil etmene izin vermeyeceğim.
Aile şerefimiz. Aile şerefimiz için elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Artık kendim için yaşayacağım. Bu kadar.
Allah kahretsin.
Konuşmamız gerekiyor Pelin. Hayır, bekleyemez.